Yöresel el sanatları ürünlerinin yapıldığı ve satıldığı ahşapçılık mesleği zorluğundan dolayı eleman yetiştiremiyor. Her ürünün zorlu bir süreçten geçtiğini belirten ahşapçı Mehmet Koşar, tüm ürünler el emeği göz nuru diyerek şunları ifade etti.
Mesleğin zorlukları zor. Hepsi el, el emeği, göz nuru. Yani hepsinde bir işçilik vardır. Yani bu yaptığımız her şeylerin kendi imalatımızdır.
Nerede üretiyorsunuz bunları?
Bunları evimizin altında atölyemiz var Yeşilyurt'ta. Sanayide iş yerlerimiz var. Yapılan ustalarımız var. Hepsini teker teker ustalarımız imal ediyor. Hepsini kendimiz yapıyoruz yani.
Bu mesleği yapan kişi sayısında şu an düşüş olduğunu aktaran işletme sahibi, bu yüzden eleman yetiştiremediklerini ifade ederek sözlerine şöyle devam etti.
Şu an çok düşüşte. Hani milletimizde gerçekten de çok düşüş, düşüş oranda bir işsizlik var. Hiçbir şekilde hani şu anki gördüğünüz gibi hiçbir şekilde satış yok. Olmuyor yani. Tabii ki de en doğalıdır, en iyisidir ahşap ama hiçbir şekilde göremiyoruz öyle bir şey. Önceden olsaydı hiç bu şekilde sat şey olmaz yani, durgunluk olmazdı.
Peki bunun sebebi ne peki?
Bunun sebebi yani bence millet yetişemiyor. Buna bile yetişemiyor yani. Bu hastalıktan dolayı hiçbir şekilde aynen pandemi etkiledi.
Pandemi etkiledi diyorsunuz. Peki atölyelerde yeni çıraklar, yeni kalfalar, yeni ustalar yetişiyor mu?
Yani şöyle söyleyeyim, iş olmadığı için ustalarımız daha doğru, daha doğrusu düzgün bile çalışamıyor. Hepsi şu anda mesela oturuyordur. İş yoktur çünkü hani yapılacak bir malzeme yok. O yüzden bekliyoruz.
Pandemi sonrası fiyatlarının zamlandığını, bu nedenle de talebin düştüğünü söyleyen Mehmet Koşar şunları aktardı.
Malzemeler gerçekten yüzde yüz arttığı için şu anda hani halkımıza hiçbir şekilde bir şey diyemiyoruz. Çünkü beş liralık mal on lira oldu, on liralık mal on beş lira oldu. Bir şey diyemiyoruz. Geldiği zaman da kendimizi hani ifade edemiyoruz. Çünkü halk bizden biliyor. Ama bizden değil yani. O yüzden yine çok şükür satışlarımızda hani düşüş olmasına rağmen de şükür. Yani evimize ekmek götürebiliyorsak.